Magazin gündemine bomba gibi düşen görüntülerin ardından her iki tarafta açıklama yapmaktan kaçınırken ayrılık iddiasını duyanları şaşkına çevirdi. Kısa bir süre sonra ortaya atılan başka bir iddia da duyanları bir kez daha şaşırttı. İddiaya göre, Afra Saraçoğlu ile ilişkileri ihanet iddiaları yüzünden kopma noktasına gelen Mert Ramazan Demir, kız arkadaşının gönlünü aldı. Tüm bu yaşananların ardından ilk kez kameralara yansıyan Demir'e Saraçoğlu soruldu, "Sorma abi," diyen Mert Ramazan Demir'in ilginç yanıtı dikkat çekti. İkilinin bir küsüp bir barıştığı konuşulurken Mert Ramazan Demir, önceki gece sabaha karşı saat 4.30 sıralarında bir mekan çıkışı kendisini görüntülemek isteyen muhabirlerden kaçarken kameralara yansıdı. Muhabirlerin, "Mert Bey partneriniz Afra Hanım ile Bodrum'da görüntülenip denizde verdiğiniz pozlar çok konuşuldu, sonra da aradan çok geçmeden ayrılık haberi çıktı, bunun gerçeği nedir?" sorularına verdiği yanıt ise dikkat çekti. Mert Ramazan Demir, "Lütfen bu gece böyle olsun, yazma sen de," diye cevap verdi. Muhabirler ısrarlı bir şekilde, "Mert Bey Afra Hanım'la neden ayrıldınız?" diye sorunca Demir, "Sorma, başka zaman konuşalım, iyi geceler abi başka zaman, haydi iyi geceler zaman bu zaman değil sorma abi," diyerek erkek arkadaşları ile yolda selfie çekildi.